Merhaba arkadaşlar. Motorun sesinden sesim gelmez diye konuşamadım. İlaçlama yapıyoruz. Birinci kurt ilaçlamasını ve mantar ilaçlamasını yapıyoruz. Bizlere kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler dilerim. Evet. Yeri de ilaçlayacak. Arkadaşlar 50 barla basıyoruz. Hafif bir rüzgar var. Olmaması daha iyi ama ne yapalım? Yapacak da çok bir şey yok. Dolayısıyla yetiyor. Ağaçlarımız şu an daha küçük. Tepesine kadar yetiştiriyor.
Dumanını attırıyor, dumanını. Dumanını attırıyor. Ben motora bakarken kamerayı da kaçırıyorum. Görüldüğü gibi arkadaşlar 50 barla basıyoruz. Rüzgara rağmen yine de yetiştiriyor. Güzel basıyor, güzel basıyor. Rüzgar olmasına rağmen iyi. Bu arada da bir sıra meyve ağacım var. Meyvesiz de olmuyor. İlle onu da ektik biraz. Ayvaydı, kirazdı, erikti. 8-9 ağaç meyvemiz olsun dedik. Evet arkadaşlar, ilaçlamamızı bitirdik. 10 dakikada bitti. Kolay gelsin. Herkese kolaylıklar diliyorum.